Kılıçları birleştiriyorum, kılıçları birleştirdim. <laughs> e. Kerim kesin onu. Bal. 3 tane adam geldi 5 saniye sürmedi ölmeleri. Öldü bu da öldü bu da öldü. Biri, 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 biri gelmiş. Oradan giriliyor e, gi, giriliyor var dediğin oradan giriliyor. giriliyor beyler Ay vardı evet. Gele içine giriliyor da çıkamaz. Dikine vur Emir arkandakine vur. Bayıldı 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 kanka orada. Kartı kesin. Kartı tutar vururum ben. Vur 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 da. vur. Bir kaç kişi kapıyı tuttu. Çok iyi oldu vallahi. Annesini ikisini istedi ki? Öleceğim o vallahi burada. Da geri atıyor. Abi defol at. Bele pantı diye koşun yine. Bence adöre çaldı. Bence ben çaldım. Lan bende hesap bile yok. Lan benim kafamı kim so açtı? Kim çaldı oğlum buradan biri? Ben çaldım. Dur bir tane daha, Aha orundu. Pay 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 pay. Anne pay adam öldürüyor bizi. Ağır pota ağır pota ağır pota. bu satıyoruz öldü. Ben Bey çektim. Şey. Bölüm. şey Bölüm. Barış, şey Barış diyorum şey. Batu benden minifes. Oğlum Rantide sakat edeceğim bekle ya bu sakat et ed, sakat et. Sıram 8 <laughs> an. Kaçış yok mu? Bata <laughs> ben çeksene. Allah'ın Allah beyler bir daha. Bir daha, bir daha arındı evet. bir daha arındı bir daha arındı. İçindeyim ki. Çık? Önümden çıkan ki. Evet. Robe. Kıtesi amına koyayım. Kaçamaz. Vur sana kanka şuna. Ha? Etrafta kimse ya, kalmadı. Arındı, yani arındı, arındı arındı Gel buraya gel. Araç koklayarak geliyorum bir dakika. Gel buraya anasını mı Bayıldı orospu bu çocuğu. Bir de beni de... Arındı arındı adam arındı. Ya bunu kurtarır mısın? Arıyorum. Kanka aslan beni kurtarır mısın? At, Atma bakalım şey. koydum. Madenciye de bilmiyorum. Ben aha bilmiyorum. Ya adamlar bulduk. Gelin. Ha, bir dakika bir vurmayın da. Ya oğlum bir adam keke attım 5000 şey kere girdi. Oğlum mamiler geldi ha vurma. Kanka bari oh. koordinat verseniz ya. Tamam. Hemen. Bana bir şey mi lan? Ben, ben, neredesin, oldum. neredesin? Sen, gelin sen, oldu ya. beni. Celin ben oldu. çekil çekil. çekil. Reni, Reni. Ama artık Reni de ya. Kesin bu atın tepe kremi tutacağız. %50 ben alacağız. Bende kılıcın yine. var. <laughs> Benç var mı? Efendim. Geliyor arkadaşları geliyor arkadan. Arkadan arkadaşları geliyor. Arkadaşlar şey geliyor. Evet. De, Tut onu. <laughs>